Evet, kemerimizi bağladık. Girişimcilik kaslarını güçlendirecek yeni bir videoda daha birlikteyiz. Şimdi B T M'ye gidiyoruz. Bugün B T M'de Sahne X-Large etkinliği var. Bundan tam iki sene önce, gerçekten dile kolay, zaman çok hızlı geçiyor. İki sene önce biz de Post to Be ile birlikte Sahne X-Large'daydık. Bugün girişimci kardeşlerimizi Sahne X-Large'da dinlemek için biz de orada olacağız. Görüşmek üzere. Trafik çok olunca biz de toplu taşımayla gitmeye karar verdik. Bilgiyi Ticarileştirme Merkezi'nin meşhur yokuşundayız. Hemen aşağıda Bilgiyi Ticarileştirme Merkezi var. Görüldüğü üzere arabalar bile buradan oldukça zor çıkıyor. Girişimci arkadaşlara duyurulur. Gerçekten zor bir yokuş. Herkese tekrar merhabalar. Sonunda B T M'nin önündeyiz. Arkamda Bilgiyi Ticarileştirme Merkezi var. Yani Sahne X-Large'ın hemen önündeyiz. Şimdi içeriye gireceğiz ve girişimci kardeşlerimizin hem fikirlerine hem de gelecek vizyonlarına ortak olacağız. Hadi gidip bakalım. Evet, yanımda WeCanX kurucusu Emre var. Emre, hep sen beni çekiyordun. Bugün sıra bende. Ben seni çekiyorum. Nasıl gidiyor abi hayat?
Abi çok keyifli ve böyle girişimcilik ekosisteminde birbirimizle büyümemiz çok keyif veriyor bana. Bizim kanalda yayınlıyordu. Herhalde bu da sizin kanalda yayınlanacak.
Aynen öyle. Yeni girişimci kası.
Ee, ne?
Nasıl ismimiz? Girişimci Kası kanalımızın adı.
Girişimci kası. Çok güzel. Beğendim. Bakalım var mı kaslarımız ama onu da görmek lazım.
Sloganımız şu: girişimci kaslarınızı güçlendirecek videolar diye videolar paylaşmaya başladık.
Güzel. Gerçek girişimcilik. Biraz daha hayalden uzak, gerçekleriyle anlattığımız bir konsept olacak herhalde.
Gerçek girişimci. Şey dikkatini çekmiyor mu ya? Etkinlikler ne kadar farklı olursa olsun aslında böyle hep gördüğümüz yüzler aynı. Hep aynı insanlarla karşılaşıyoruz. Aslında bu da ekosistemin çok dar bir seviyeye sahip olduğunu gösteriyor gibi.
Kesinlikle yani e, bu hani olumsuz bir eleştiri gibi değil, yapıcı olması için söylüyorum bunu da. Ben de çok farkındayım. İşte katıldığımız etkinliklerde hep aynı yüzler ve hep aynı şeyler. E, mesela benim çok dikkatimi çeken bir şey var abi. Girişimcilik kasında mutlaka bunun bence üzerine gidilmesi lazım. Girişimciler olarak hep yatırımcı sunumu yapıyoruz.
Evet.
Hiç müşteri sunumu, işbirliği sunumu yapanı ben görmedim daha.
Yok zaten.
İşte o yüzden bunları girişimci kasında bizim görmemiz lazım bence. Yani e, çünkü bizim girişimci olarak evet tabii ki yatırıma ihtiyacımız var ama önce müşteriyle doğrulamaya ihtiyacımız var.
Harika.
E, girişimcilerle işbirliği yapmamıza ihtiyacımız var. Firmaları kazanmaya ihtiyacımız var. Bunları da böyle oralara geçersek bence farklı bir şeylerin bir adımını da atmış oluruz.
Abi süpersin. Bunu birlikte benim kanalda ya da senin kanalda deneyelim.
Ortak beraber de yapabiliriz. Senin kanalda da yapabiliriz.
Yapalım.
Her yerde yapabiliriz. E, çünkü gerçekten bence büyük ihtiyaçlardan bir tanesi. Ben burada şunu söylüyorum abi. Müşteriyle her girişim pivot eder. Ama müşteriyle görüşmeyen girişim İlk müşteriyle görüşmesinden sonra mutlaka pivot eder. O yüzden biz önce ürünümüzü böyle müşteriyle görüşecek, müşteriyle geliştirmemiz gerekiyor. Ee, müşteriye anlatabilmemiz gerekiyor. Buna dair sunumlar yapabilmemiz gerekiyor. Biraz daha o tarafa odaklanırsak yatırımcı sunum tarafı daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Şahsi düşüncem böyle hep benzeri etkinlikler, benzeri kişiler deyince sunumlarda hep benzerlerini gördüğümüz için biraz daha farklı üzerine gitmek istedim açıkçası.
Daha önceki videolarını da izledim. Zaten beraber de birkaç bir şeyler yaptık. Hakikaten müşteriyle görüşme kısmı çok önemli. Bu konuda da girişimci kardeşlerimize de umarım birlikte bir şeyler yaparız.
Kesinlikle, kesinlikle. Çok da güzel, çok da keyifli oldu.
Abi süpersin. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim, seviliyoruz.
Şimdi yanımda Aziz var. Aziz benim son zamanlarda en çok takip ettiğim, en beğendiğim girişimlerden biri olan LinkyApp'in kurucusu. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Az önce sunumunu da izledim. Müthişti. Nasıl gidiyor hayat?
Çok sağ ol. Vallahi güzel gidiyor. Yorucu, uykusuz ama çok keyifli. Hani böyle ne denir ona? Uyumuyoruz ama uyumuş gibi yapıp <laughs> devam ediyoruz muhabbeti var. Yani uyumak için uyuyoruz. Hani insanlar uyumuyor musunuz dediğinde uyuyoruz ama uyumak için uyuyoruz ama gerçekten güzel gidiyor. Keyifli yani. Ben keyif alıyorum yaptığım işten şu an.
Sizin girişim doğal olarak yani doğuşundan bu yana global odaklı bir girişim, doğru mu?
Aynen. Yani biz e, bunu düşünürken önce şey düşündük. Tamamen pilot olarak ya tutar mı diye bir pilot çalışmaları yapacaktık. Sonra çok sevdiğimiz bir arkadaşımız, ekibe hala davet edemediğimiz, katamadığımız bir arkadaş geldi şey dedi. Ya global bir işi niye yerelde yapıyorsunuz? Hemen day one global çıkın. Aa tamam okey, yapar mıyız? Yaparız. Tamamen gü- birinci günden, hatta sıfırıncı günden beri diyorum ben. Global bir girişimiz biz.
En doğrusu ve en güzeli zaten.
Aynen öyle.
Biliyorsun mevcut ekosistem koşulları gereği yurt dışından ne kadar buraya para getirebilirsek girişim için ve gelecek için de o kadar iyi oluyor.
O kadar iyi.
Peki Aziz, Linky App'in diğer uygulamalardan farkı nedir? Hem de Linky App neler yapar? Şöyle kısaca bize bahseder misin?
Abi biz şöyle, yani vaadimiz aslında, değer önerimiz şu. Özgürce İngilizce konuşturmak. Ee, bizim yaratıcı tarafımızda bunun altını çok çok dolduruyoruz. Mesela herkes dakika satıyor rakiplerimiz.
Aynen, aynen.
Biz sınırsız özgürlük vaat ediyoruz. Sabahtan akşama kadar konuşabiliyorsun.
Yani herhangi bir konuşma limiti, paket falan bir şey yok mu?
Yaptığımız şey bu. Hiç paket yok.
Süper.
Unlimited bir konuşma şeyi var. Çünkü bizim hem teknolojimiz buna müsait, hem de ürünü öyle tasarladık zaten. Doğası gereği böyle bu ürün. Yani biz dünyayı İngilizce konuşturuyoruz. Şu an unofficial, ilk defa bu arada canlı olarak burada söylüyorum.
Kanala özel.
yüz doksan, bu kanala özel, senin kanalına özel. yüz doksan bir ülkeden download'umuz var. Barbados Adası, Madagaskar, Fiji, aklına gelecek küçük küçük adalardan bile download alabilen, traction alabilen bir şirk, şey, girişimiz.
Çok çok iyi.
Ee, ve insanları bir araya getirip İngilizce pratiği yaptırıyoruz. Rakiplerimiz, yani akran öğrenimi yapan, bir araya getirip konuşturan rakiplerimiz var. Ama onlar yedi yirmi dört bunu yapamıyordu. Biz bunu kendi ürünümüzde mümkün kıldık. Esas yaptığımız şey bu. Birinci inovasyon. İkincisi de, ikincisi ise bizim rakiplerimiz boşluk doldurtuyor. Ee, egzersiz tabanlı bir öğretim modeli var. Biz tamamen o sıkıcı boşluk doldurmaları bir kenara bırakıp oyunlaştırılmış, daha eğlenceli, alışkanlık tabanlı görevler veriyoruz.
Dile maruz kalabileceği ve dili üretebileceği görevlerden bahsediyorum. Mesela maruz kalabileceği görev şunu diyebilirim. on beş dakika podcast dinleme görevi. Ya da bir paragraf yazı yazma, dili üretmelerine ve bunlar sadece hayatlarında on beş dakika alıyor günlük. on beş dakika, on beş dakika bir yerden sonra alışkanlık olup o dili artık hem üretmeye hem maruz kalmaya ve hayatına sokmaya başlıyor. Tabii bir taraftan da insanlarla pratik, yani öğrendiklerini uygulamaya devam ederek bir gün konuşmaya başlıyor günün sonunda ve konuşturuyoruz biz. Hatta şey olarak tanıtıyoruz. Linky App konuşturan uygulama. <laughs> Hakikaten konuşturuyoruz yani.
Şeyi çok beğendim ya. Mesela genel olarak senin rakiplere baktığımız zaman mutlaka bir sınırlama var ya da mutlaka doldurman gereken bir limit var.
Aynen öyle.
Sizde onun olmaması o özgürlük kavramını çok iyi dolduruyor. Abi tebrik ediyorum. Harikasınız, böyle devam edin.
Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Kendine iyi bak.
Sağ olasın.
Evet, yanımda Devam App'in kurucuları Bakican ve Ahmet var. Devam App çok eskiden beri çok sevdiğimiz girişimci dostlarımız ve girişimci kardeşlerimiz. Hoş geldiniz tekrar.
Merhabalar Şafak abi, hoş bulduk. Selamlar.
Eyvallah. Nasıl gidiyor Devam App? Neler yapıyorsunuz? Bugün sunum yaptınız mı?
Abi sunum henüz yapmadık da devam hep çok güzel gidiyor. Şu anda plan programımıza göre çok güzel bir şekilde ilerliyoruz. O kısmı da Ahmet anlatsın.
Şu an uygulamayı yayına aldık. Ee, yayında. Ee, bin yirmi beş tane şarj istasyonumuzla tüm storelarda bulabilirsiniz. Ee, güzel gidiyor. Ye- yeni planlarımız var. Ee, özellikle bireysel şarj istasyonu kiralama üzerine ve mikromobiliteyi de dahil etme üzerine yeni bir planlarımız var. Onları entegre etmeye çalışıyoruz. Bir nevi de e, büyüme adımları da devam ediyor. Yatırım turlarını açığız buradan. Tüm yatırımcılara selam <laughs> selam söylüyorum. E, onun harici güzel abi. E, seni e, Post to Be'yi de takip ediyoruz.
Eyvallah.
E, sosyal medya ile ilgili e, desteğe ihtiyacınız olduğunu Post to Be. Doğru adres bakın. <laughs> Hani reklam yapmak için değil. Yani Şafak abi ben tanımadan önce de Post to Be'ye bir kere denk gelmiştim var. Yani bundan e, kendisi güçlüdür o.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim. Sunumu sen mi yapıyorsun bugün, Bakican mı yapıyor? Nasıl yapıyoruz?
Abi bu sefer bende değil, artık Ahmet abiye <laughs> devrettik biz o işleri.
Ben de çok güvenemiyorum. Kendime çok güvenemiyorum ama inşallah e, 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 demem abi. <laughs> Temennimiz yok.
Yine bir skuterla çıkma gibi bir şey olacak mı?
Yok abi. Bu tamamen bunda istasyon getirelim dedik de ağır diye pek şey yapamadılar. Bak. Bunda normal ortadan koşun dediler ama ben dedim şimdi koşarsam nefes nefese kalırım orada, anlatamam inşallah. Umduğumuz gibi olur. Şu anda heyecanlanmaya başladım yani röportaj bile, Şafak abi röportajı bile şey yap.
O zaman abi size bol şanslar diliyoruz.
Teşekkür ederim abi.
Kendinize çok iyi bakın.
Teşekkür ederim abi.
Eyvallah. Bay bay.
Videonda yer verdiği için de özellikle teşekkür ederim. <laughs> Kanala kanala abone olmayı unutmayın bak.
Geldiğiniz için ben teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi yanında Ziya abi var. on ikiden, on ikinin kurucusu. Abi nasılsın? Hoş geldin tekrar.
İyi, teşekkür ederiz. Çok sağ ol. Seni gördüğüme çok sevindim.
Ben de aynı şekilde.
B T M'de sunum yapmıştın değil mi? Öyle hatırlıyorum ben.
Biz iki sene önce B T M'de sunumumuzu yaptık. Ee, bugün de biraz böyle artık olgunlaşmış bir girişim olarak hem girişimci kardeşlerimizi bir ziyaret edelim hem de yeni fikirleri biz de görelim, biz de dinleyelim diye tekrar gelelim istedik.
Çok iyi. Şeyde de vardın, Çekirdek'te de vardınız.
Evet.
Çekirdek'te de sunum yaptın galiba bir sene önce.
Çekirdek'te de bir sene önce sunum yaptık abi.
Sen bizim on ikiden bir sene önce ilerliyorsun.
Aynen öyle. Sanırım
Biz geçen sene B T M'de sunum yapmıştık.
Bu sene de Çekirdek'te, Big Bang'te sunum yaptık.
Harika.
Arkandan takip ediyoruz yani.
Zaten şeyde de karşılaştık. Big Bang'de de karşılaştık.
Albaraka Garaj'da.
Albaraka'da ayrı bir karşılaşmamız vardı.
Ga- garajda. Biz daha sonra şeye dahil olduk. T E P Team Girişim Evi diye bir kuluçka merkezi var. Belki bir...
Oradan da iki bin yirmi ikide mezun olduk.
Öyle mi? Biz de oraya yeni dahil olduk.
Evet, evet. Harika. Hayırlı uğurlu olsun. Nasıl gidiyor on iki abi?
Teşekkür ederiz. Güzel gidiyor. Yani biz işte bir yıl oldu, bir buçuk yıl olacak neredeyse. Ee, bir e-ticaret, e-ihracat dikeyinde etkinlik serisi devam ediyor. Yanına şimdi diğer dikeyleri açmaya başladık. Fintech yaptık. Şimdi Bayim Olur Musun'la C N R Fuarcılık'ta görüşüyoruz. Onların fuarlarına entegre olacağımız bir model organize etmeye çalışıyoruz. Bir turizm tarafında, gayrimenkul tarafında, işte insan kaynakları tarafında farklı etkinlik serileri oluşturacağız.
Müthiş.
Bir yandan da ürünü SaaS modelli bir hale getirmeye çalışıyoruz. İkisini birlikte yapmaya çalışıyoruz yani Türkiye şartlarında.
Çok iyi. Peki bugün Sahne X Large nasıldı abi? Var mı böyle şu girişim harika, enfes?
Ya ben ilk dinlediğimiz pil girişimini çok beğendim.
Hepsi öyle, ayrı konu ama. Evet, evet. Onlarla da iki bin, iki bin yirmi ikide Big Bang'deydik, birlikteydik, komşuyduk.
İ- ilgi çekici.
Ben de çok beğeniyorum onları.
Bunların önü açık yani. Gerçi bir yandan da şey düşündüm. Şimdi pilleri şarj ediyor ama ileride pil kullanımı azalırsa ne olacak? Bu sefer de pilleri değil de bataryaları şarj edeceği bir model geliştirirler diye tahmin ediyorum yani.
Kesinlikle. Hatta senden sonra ben gideyim onları konuşmacı olarak alayım abi.
Olur, güzel olur.
<laughs> Abi harikasın.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Başarılar.
Ağzına ayağına sağlık. Sağ olasın.
Kolaylıklar diliyorum.
Kendine iyi bak abi. Şimdi yanımda Kubilay ve Yasemin var. Biraz önce sizden bahsettik. Elektroplax'tan bahsettik.
Evet.
Ee, bugün sunum yaptınız değil mi?
Tabii tabii. Sahneyi biz de açtık.
Nasıl gidiyor hayat?
Ee, biz iş modelini pivot ettik. Big Bang'le birlikteydik. Yan yanaydık.
E, aynen öyle. Komşu girişimdik.
Hocam o tutmadı.
Aa. <laughs>
<laughs> Tutmadı. Tutmayınca biz de iş modelini pivot ettik. Şimdi yeni iş modeliyle yatırım arıyoruz.
Ben o zaman kendi hatırladığımı söylüyorum size.
Hı hı.
Benim hatırladığım modelde yaptığınız şey şuydu. Herkesin evinde kullanmış olduğu şarj edilemeyen pilleri siz şarj ediyordunuz. Bakın ne kadar güzel hafızama kazınmış aslında.
Ama bizim, bizim ekipte bu kadar hatırlayan yok. Öyle söyleyeyim. <laughs>
Peki şu an Pivot'ta neler yapıyorsunuz?
Şu an Pivot'ta şöyle. Biz e, hatırlıyorsanız, bu arada mikrofonun derecesi iyi mi? Uzaklığı falan.
İyi iyi canavar.
Ha, burayı kesme, sıkıntı yok. <laughs> Ee, şöyle, direkt olarak son kullanıcıya ürün satıyorduk.
Aynen.
Fakat bunu ortadan kaldırdık. Şu an belediye, kurum kuruluşlara, otellere, okullara hizmet sağlıyoruz. Hem bünyelerinde kullandıkları hem de vatandaşların kullandığı pilleri alıyoruz, şarj ediyoruz ve teslim ediyoruz.
Çok iyi. Az önce yine sizden bahsederken biraz önce şey konuştuk. Ya dedik hani bugün Big Bang'de en çok beğendiğiniz girişim var mı? Elektroplax geldi. Müthiş dedik. Orada da mesela sizin bu iş modelini çok beğendiğini söyledi.
Evet.
Ama ee, şöyle bir şey olabilir mi? Mesela yakın zamanda pillerin kullanımı da sona erip sizin bu bataryaların doldurulmasına yönelik bir hizmetiniz de olabilir mi?
Şöyle tabii yani Piyasa ne isterse onu vermek lazım.
Tabii ki. Müşteri ne isterse.
Neticede yani startup evet ama bunun bir de tacir boyutu var. E, ticaret boyutu var. Şöyle şimdi Şafak Bey takip ediyorsanız son zamanda bir açıklama yapıldı. E, İngiltere Başbakan Yardımcısı, Hollanda Başbakanı.
Postubi'yi takip edin ve YouTube kanalımıza abone olacağını söyledi.
E, e, evet evet e, onu söylemişti. <laughs> Eksi yok fazlası var. Şöyle e, pil stoklayın dedi. Bir güneş patlamasından bahsediliyor ve biz o makaleyi iki bin yirmide okuduk.
Şey, güneş patlaması konusu.
iki bin yirmide okuduktan sonra e, iki bin yirmi beşin yazına kadar böyle bir büyük patlama, cihazları etkileyecek boyutta bir patlama evet olacak.
Gerçekten olacak mı böyle bir şey? Sanıyorum patlama oldu ama etkisi dünyaya iki bin yirmi beşe kadar gelecek gibi bir şey mi var? Ben de tam bilmiyorum.
E, şöyle yok. Plan yani planlanan <laughs> demeyeyim. Güneşin planladığı <laughs> planlanan dedim yine. Şöyle e, beklenen iki bin yirmi beşin Temmuz ayında bu patlamanın gerçekleşmesi. E, yüzey sıcaklıkları vesaire tabii ben ilmini bilmiyorum ama buna bakarak o tarihler olduğu söyleniyor. Bunun ufak boydakini bir yaşadık zaten. Hatta radyo sinyalleri etkilendi. Bunun büyük çaptakini iki bin yirmi beşte biz bekliyoruz. Ee, o tarihe kadar da inşallah Plakzon'u piyasaya sürmüş oluruz bakalım.
<laughs> İnşallah ilk kullanıcılarınızdan birisi biz olmak isteriz.
<laughs> Evet.
Aynı zamanda yaptığınız ve piyasaya sürdüğünüz zaman bizim kanalda da tanıtmak isteriz.
Vallahi çok, çok mutlu oluruz.
Hayat nasıl gidiyor ya? Zor değil mi işler?
İşler zor, girişimcilik hep zor.
Öyle, evet.
Yani hiçbir şey <laughs> değişmedi geçen yıldan beri.
Yatırım var mıydı bu arada sizde?
Biz şu an bireysel bir yatırımcıyla e, masadayız. Yeni iş modeli, Kubilay Bey'in de anlattığı gibi iş modelimizi pivot ettikten sonra yatırımcıların e, geri dönüş süresinin azalması onları daha mutlu etti. Şu an yatırımcı görüşmelerimiz devam ediyor. E, parabolik olarak yükselmeyi hedefliyoruz. E, ve burada da sizlerle beraber inşallah ev alma, komşu al mantığında. <laughs>
Bu arada şöyle oldu. Biz Big Bang'deyken bizim tek proje vardı. Plakzon vardı sadece. Biz dedik ki madem birinde başaramıyoruz o zaman birkaç tane daha başaramayalım. Biz altı farklı proje başlattık.
Evet.
Elektroplux çatısı altında şu an doksan arkadaş birlikte çalışıyoruz.
Tek çatı, farklı farklı ürünler.
Tek çatı aynen. Tamamı iklim teknolojileri ve çevre odaklı.
Müthiş abi.
Bir ekosistem kuracağız.
altı tane batıracağım.
Evet, bir tane yetmez.
<laughs> Abi.
<laughs> Ama yedincide net yatırım.
Harikasınız. Çok
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
teşekkür ederim tekrar.
Eyvallah.
Ağzınıza sağlık.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Kendinize çok iyi bakın.
Takip etmeyi unutmayın.
Kendinize iyi bakın.
Şimdi de yanımızda Upper Social'ın kurucu ortağı Melih var. Melih çok sevdiğim genç bir girişimci kardeşimiz. Hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Az önce seni de izledim. Çok güzel bir sunum yaptın abi.
Çok teşekkür ederim.
Tebrik ederim. Nasıl gidiyor?
Abi güzel, yorucu. İşte biraz <laughs> dediğin gibi genç olmanın verdiği bir hem bir deneyimsizlik hem biraz heyecan vardı. Güzel atlattık.
Ben hiçbir deneyimsizlik görmedim. Ya sunum kaç dakikaydı?
Aa, teşekkür ederim. üç üç dakikaydı.
üç dakika müthiş sığdırdın abi. Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim abi.
Nasıl gidiyor? Sahne X'ler nasıl? Neler yapıyorsunuz? Yatırımla alakalı beklentiniz nedir? Şöyle kısaca ben anlatırsan harika olur.
Tabii, tabii ki abi. Ya Sahne X'ler çok güzel oldu bizim için. Ee, hani hem bir lansman planlıyorduk zaten Şubat gibi. Ee, onun öncesinde bir güzel bir e, Ön plana çıktık diyelim.
Aa, harika, harika.
Ee, onun haricinde yazılım ürünümüz vardı. Onu hayata geçirdik. Kullanıcılara açtık. Onun birkaç premium özelliği var. Onları geliştiriyoruz. Şubat'a onları yetiştirmeye çalışıyoruz. Bir tabii yatırım sıkıştırabilirsek araya çok güzel olacak.
İnşallah.
Çünkü biliyoruz yani.
Şubat, Mart gibi o zaman bir lansman hedefiniz var.
Evet.
Harika. O zaman davetiyeleri LinkedIn'den oradan buradan paylaşırsanız müthiş olur.
Tabii ki. Tabii ki. Siz zaten davetli olarak değil ya, onur konuğumuz olarak davetlisiniz.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim. Peki son olarak şey sorayım. En azından izleyenler için de bir bilgilendirme olmuş olur. E, Upper Social ne yapıyor? Bize böyle kısaca bir asansör cümlesi şeklinde paylaşabilirsen çok sevinirim.
Tabii ki. Tabii ki. E, Upper Social aslında freelancerların tüm temel işlemlerini tek bir platformdan yönetebilmesini sağlıyor. Burada şirket kurulumundan e, blockchain ödeme almaya kadar partnerlik ağımız var. İçeride işte müşteri edinme, müşteri tutma, portfolyo sergileme gibi özelliklerimiz var. Bir freelancer'ın ihtiyacı olan tüm süreçleri tek bir yazılım platformuna entegre ettik.
Ben de bu ekosisteme freelancerlıktan girdiğim için müthiş bir çözüm.
Tabii ki.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim abi.
Çok tebrik ederim.
Çok teşekkürler.
Bay bay. Kendine iyi bak.
Görüşürüz.
Şimdi de yanımda Deniz var. Soft Cleans kurucu ortağı. Hoş geldin abi.
Merhaba.
Nasıl gidiyor hayat?
Harika, süper.
Bugün sunum yaptınız mı?
Bugün evet, en son sunum bendeydi hatta.
Son sunum. Son olması aslında biraz böyle dezavantaj gibi gözükse de avantaj da olabiliyor değil mi?
Çok güzel oldu. Tam tersi. Hem akılda kalıcı oluyorsun hem de herkes sana kilitlenmiş oluyor. Biz de sahneden izleyicileri kendimize çekiyoruz. Daha güzel oluyor bence.
Müthiş. Peki <laughs> Soft Cleans neler yapıyor? Neler yapıyorsunuz?
Evet. Soft Cleans yeni nesil bir dijital temizlik platformu. Mobil uygulama ve internet sitesi üzerinden tek tıkla temizlik hizmeti sunan bir platform.
Yani insanlar uygulamanızı kullanarak evleri ya da kendi iş yerleri için temizlik hizmeti alabiliyor.
Evet. Tabii bunu ne, neler sunuyoruz? Koltuk yıkama, halı yıkama, ev ofis temizliği, nakliye, herkese lazım.
Bize lazım biliyor musun?
Kuru temizleme. Özellikle bir de yeni bir inovasyon var ama biz bunu girişim olarak değil de hizmetimizin içine e, entegre ettik. Yerinde araç yıkama.
Aa, okey.
Yerinde araç yıkama, oto yıkamaya gitmeden aracınızın iç aksamlarını tek tıkla kapınıza kadar getirdiğiniz bir hizmet.
Bizim evdeki koltukları hemen temizleyebiliyor muyuz?
Tabii ki de.
Harika. O zaman
Soft Cleans'ini indirin veya internet sitesinden randevunuzu oluşturun. Hemen ekip gelsin yıkasın.
süpersin. Uygulamayı indirip birazdan kullanacağım.
Tabii.
Çok teşekkür ederim. Ayağına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ ol.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Şimdi yanımda İsa abi var, Startup Teknoloji'den. Abi kapanış videosunu seninle yapmak benim için bir keyif, benim için bir onur. Nasılsın abi?
Çok teşekkürler. Sen nasılsın? Vallahi yorgunuz. Ee, günün sonu harika bir etkinlikti.
Evet.
Ee, senin için nasıl geçti? Umarım iyi geçmiştir.
Ya benim için de benim için de harika bir etkinlikti abi. Çok keyifliydi ki ben e, Sahne X Large'da iki sene önce sunum yapmıştım.
Hı hı.
Bugün aslında burada bulunmak benim için de ayrı bir keyif oldu. Çünkü sunum yapmadım ama sunum yapanları izlemek, onlarla konuşabilmek.
Evet.
Zaten çoğu tanıdığımız, e, bildiğimiz arkadaşımız, girişimci kardeşlerimiz. Her şey çok keyifliydi. Böyle abi şey sorayım sana. Bugünkü etkinlikte bütün girişimleri kabul ediyorum ama özellikle dikkatini çeken, ya bunlar Gelecek vaat ediyor dediğim bir girişim var mı?
Yani arka tarafta normalde sahneye çıkmayan arkadaşlarımızdan da e, böyle gözlemlediğim e, güzel girişimler vardı ama sahneye çıkan daha öncesinden bildiğim birçok e, girişim vardı. E, Lingi App onlardan e, birisi. E, birkaç tane daha vardı, isimleri aklıma gelmiyor ama e, ben Sahne X-Large'da açıkçası şunu gördüm. E, farklı girişimler bu sefer, farklı girişimciler e, sahnedeydi ve ortamda daha önceki Sahne X-Large'da görmediğim çok fazla kişiyi gördüm.
Aynen.
Bu anlamda Sahne X-Large etkinliği gerçekten e, beni etkiledi diyebilirim.
Beni de şu yönden etkiledi abi. Şu anda mesela etkinlik bitti. Devam etmiyor. Yeni bir girişim çıkmıyor. Ama buna rağmen insanlar hala burada olmaya ve network'ü geliştirmeye devam ediyor.
Evet, networking yapıyorlar tabii ki. Evet.
Network deyince de bu ekosistemde aklına ilk kim geliyor? Startup teknoloji geliyor abi.
Kim geliyor? Aa, öyle mi?
<laughs> Yakın zamanda olacak bir kahvaltı etkinliği var sanırım.
<laughs> Süper. Evet, kahvaltı etkinliğimiz var. Ee, buradan da e, seni izleyecek olan, kanalını izleyecek olan izleyicilerimize haberini vermiş olalım. yirmi Ocak'ta e, çok harika bir etkinliğimiz olacak.
yirmi Ocak.
Buradan e, artık duyurusunu da yapabiliriz. E, İş Bankası e, Girişimcilik Şubesi ile birlikte yapıyoruz.
Cenk Bey tarafı harika.
Evet, Cenk Beylerle birlikte yapıyoruz. E, İş Kuleler'de, Levent İş Kuleler'de olacak. E, başvuruları bizim hem kendi topluluğumuzda hem kendi platformlarımızda e, açtık zaten. Ön başvuru yapıyor girişimcilik ekosistemi paydaşlarımız. O başvuruları değerlendirip kriterlere uygun olan kişilere e, davetiye gönderiyoruz. O şekilde sürecimiz devam ediyor.
O zaman abi yirmi Ocak'ta Startup Teknoloji kahvaltısında İş Kuleler'de sanırım buluşuyoruz.
Evet.
O zaman kapanış konuşmasını sen yapar mısın abi? Şöyle girişimcilik ekosistemine mesajın varsa senden dinlemek isteriz.
Valla ben Şafak'ı e, birazcık geç tanıdım. E, gerçekten <laughs> ekosistemde çok güzel işler yapmaya çalışıyor. Kendi girişimiyle de çok önde bir girişim, e, girişimci. E, ekibi de burada şu anda kamera arkasında. E, size çok teşekkür ediyorum. Kapanış e, videosunu benimle e, yaptığınız için. E, herkese sevgiler, selamlar.